In the dream of what comes after the afterlife.
Ne
Boom, bap, body, your body like a bass drop.
spam değil gibi ya.
Gon' give it to you, baby, don't stop. I body your body like a drum. Body, ah, ah, body, ah, ah, on top. Boy, I take it like a hold up.
Tamam burada bir düşman çatına çıktı.
Gon' give it to me, baby, don't
Oyun çöktü bende.
Yılan geldi.
stop. I body your body like a drum.
Bana sprey atıyorlar oğlum.
Body, ah, ah, body, ah, ah.
Olabilir. Hayır lan.
Create the world you know I am. Make her have pearls, make her have a man. I am a
Oğlum mikrofonu kapat yapıyorum. Bir de sen hoparlörü veya mikrofonu kapat yap. Ben oynamıyordum oğlum. Yani mikrofonu ağzıma yaklaştırıp geri uzaklaştırdım.
Adam geldi mi? Ben görmedim ya.
Bu arada herkes bir C'yi bölüşsün böyle. Adam akıllı loot yapalım. Sen de benimkinin çatısını lootla.
Aa, var var var.
Allah. Allah'tan kitim var oğlum. Kite basıp aşağı atlayacağım. Tepeye yatmış, scope açmış görüyorum ama piksel piksel görüyorum evimde çok uzak. Kulenin şurasında bir yerde.
Marked a location.
Tam ben de bilmiyorum ki şu anda görünmüyor. Kaçtım ben zaten. Beni bizonla sıkıyor herhalde bana. Bir de scope bulmuş göte balaya. Ben şu an loot yapıyorum.
Bir tane yedi. Diğer tarafa gidiyor da. Aha bir tane daha vurdum. Aha bayıldı. Bayıldı bayıldı.
Helal.
Tamam.
Watch out!
Kim kardeş kim kardeş bilemedim kardeş.
Vay be, bir ara 4x'i çok güzel sprey atardım. Oyunu bıraktım sonra bir girdim kör olmaya başladım ya. Ağır sizin olduğunuz taraftandı benimki. Ha o zaman tamam.
Ben bir tane bot vurdum.
Ha tamamdır ya. Vardı. Ben. Ha, köprünün üstüne çıkmak ne güzel olur. Yok mu güzel bir video çıkar mı şimdi ilk arabada?
Fişeğe gidelim, fişek atmışlar.
Arada
Marked a location.
Fişek atmışlar şurada.
aynen şunun arkasında vardı.
Tamam dur o zaman.
Watch out!
Ne spam değil gibi ya.
Bu AVM'si vardır bunda. Şu şeye gidelim. Fişeğe gidelim. Şurada fişek var.
Watch out!
Aynen.
Bu AVM'si vardır bunda.
Adamdaki zeka
Tamam, bunun benzini hiç yokmuş ama.
kastı bende bu arada haberiniz olsun. Ha,
Watch out!
bayılttım birini arkadan. Abi bak o hani var ya açıktakilere koşun açıktakilere. Onların canları az.
Watch out!
Birisi de nak. Tamam.
Alttaki de baygın ona koşmuşlar mıdır acaba?
Okey. Tamam sağa ben bakacağım ya.
Çatıya çıktı. Bomba attım. Ama yetişmeyecek. Çatıda da ama evdeki. Bir tane daha bomba attım. O tutar herhalde.
Ben de burada birini bayılttım. Tamam burada birisinin kilini çektim ben.
Oyun çöktü bende.
Helal be. Ay çok güzel oynadık ha. Bak ben o adam giderken almasaydım belki o bizi bitirebilirdi ha orada finishleyebilirdi.
Watch out!
Abi geldim. Çık çık.
Vay be Ali seni seviyorum.
Tamamdır.
Kaç le?
Üstümde bak. Bana sıkmadılar da ateş sprey seslerini duydum. Hayır şu tepeden sıktılar oğlum.
Watch out!
Durma durma durma.
Tepenin arkasında falanlardı. Ateş izleri çıkmadı ama. Sıktılar.
Şu evlere bakın önümüzdeki. Bence şu spam aracı alalım gidip.
Marked a location. Watch out! Watch out!
Ya bilmiyorum oğlum. Bak tam buradan sıktılar yani tam ben ilerideyken gelirken. Sesleri bu taraftan geldi.
Ali o daha deminki eve bakalım mı? Hani sen de geçtiğimiz yer var ya. Araç var demiştim.
Nerede oğlum bu adamlar ya?
AVM çıkarsan mermiden salın lan.
Hmm. Şu kurtarma yerine gitsen Ali bak orası kesin doludur. Kurtarma yeri. Hayır orada pusuyorlar genellikle mesela adam vurduklarında da ondan dedim. Kalktı.
Ali. Ali araba ters döndü.
Ali burada bak. Dedim ama.
Ha dur lan, önümde Toros var tamam.
Dur burada.
Watch out!
Bu sizin bıraktığınız Toros'a bindim geliyorum. Bana sıkıyorlar.
Aha arkada.
Bana sprey atıyorlar oğlum.
Gördüm.
Lan tekeri bayılttı. Ama kaç kişi sıkıyorlar? Arabayla mı sıkıyorlar?
Ali, Ali gel arkaya oyna. İkine, ikine. Ali üçüne. Uy!
Tam bittiler onlar ha.
6x 3'e çekmeden bir sprey atmışım var ya buradan. Üf.
Watch out! Watch out!
Ay bizim adama iyi oynadık ama.
Ben adamın yerini bir saat sonra gördüm. Bunda AVM varmış ha. Ali bekle lan.
Ali sen adam.
Nerede adam? Göstermiyor.
Watch out!
Oynuyoruz o zaman.
Watch out!
Oğlum o kili kaçırmayayım ya. Çok vurdum. Oğlum adam önümde çok vurdum ben ona.
Elinize sağlık.
Çok vurduydum amına koyayım adama ya.
Ama güzel fight attık var ya, şu arkadaki aracı güzel aldık ve bunlara da güzel daldık.
Çaldınız abi.
Bunu çaldım aynen.
Watch out!
Ben. Ne?